Merhaba. Hepiniz, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün benim kaç gündür oynadığım bir tane oyun var. Bunun ismi zaten ekranda görüyorsunuz. Magic Rampage diye bir oyun. Arkadaşlar oyunu ben çok sevdim. Oyunda çok türlü bosslar var. Yani ama küçüklerin oynamasını şey diyorum yani önermiyorum. Çünkü şiddet dolu, dolu bir oyun. Ve benim profilime girelim. Şimdi, şimdi ben en son bir otuz beşinci bölümdeydim. Evet, otuz beşinci bölümün sonrası ben şey en son şurada ejderhayı yenecektim. Nerede lan? Nerede oğlum bu? Heh. Burada ejderha. Yani bu bölümde ejderhayı ben ejderhayı geçtiğim için otuz altıncı bölümdeyim. Allah gittik. Yani ben bu mod denedim ama geçemedim. Oyunumuzda bir tane büyücü var, onu yenmeye çalışıyoruz. Zaten animasyonları böyle. Ben şimdi şey batak bir bataklıktayım ama ne bataklığındayım bilmiyorum. Galiba şimdi evet ben uz uzaydayım. Ben buraları geçtim galiba. Do. Ben buraları geçtim mi? Bilmiyorum ki. Geçtim galiba. Neyse. Burada hadi bakalım başla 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 başla. Hmm. Şu Hmm. Hadi bakalım ki inşallah kendi karakterimizi gelir. Hadi. Kendi karakterimizi ver. Hadi kendi karakterimizi ver. Ya üf. Şey arkadaşlar bu benim karakterim değil. Oyun özel oyun böyle veriyor. Yani oyundaki şöyle zırhları böyle bedava veriyor. Bedavaya buldum. Bunları bedava. Neyse şimdi şuradan bir şey açalım. Bu suyun üstünde yürümeye yarıyor mu? Oğlum bir durun Allah aşkına bir durun ya. iki yüz iki vuruyor burada. Bu da suyun üstünde yürüyebiliyor. Yani çok güzel. Allah bismillah. Tövbe tövbe. Biz bunu nasıl geçeceğiz? Allah. Arkadaşlar biz bunu geçemeyim yok. İmkansız. İmkansız geçemem bunu. Hadi oğlum. Hadi geç şunu. Hadi. Ah. Oy geçtim be. Yemin ederim çok zor ya. Ah yardım ben gibi. Burada da var. Ateş edeceğim ben direkt. Hop, tamam aldık. İyi tamam. Şimdi buradan bir boss geliyor. Bismillahirrahmanirrahim.
Allah bismillah, ne oluyor lan? Bu ne lan? Aa, ne güzel. Ben şuradakini alabilir miyim? Alanı temizlemeye yardım etmeleri için biraz piyon göndereceğim. Dedim. Bu ne lan? E bizim aynımız. Yok. Bu ne lan? Öldü. Ne? Bu ne? Bekleyin hemen. Şuradan şey alalım. Anahtar bana çıkmış baba. <laughs> Çıktı. Çıktı. Kardeşim sen bana saldırmıyorsun değil mi? İyi bak, bu bana saldırmıyor. Tamam. Gel gidelim kardeşim. Anam bismillahirrahmanirrahim. Neyse. Us us Cambaz cambaz cambaz. Cambaz cambaz cambaz. Oyunların cambazıyım ben. Cambaz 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 cambaz. Oyunların cambazıyım ben. Abi bu ne? Bu ne oluyor lan oyunda? Allah bismillah. Sen ne yapıyorsun burada Züllü? Yardım et. Ölmedin değil mi? Abi yemin ediyorum ödüm patlıyor şunları görünce ya. Bu piyonlar... Oğlum ne yapıyorsun piyon? Vuramıyorum ya. Vur şu adama, vur. Vur şu adama. Öleceğim öleceğim. Ben öleceğim. Ben öleceğim. Hayır. Ölmek istemiyorum ya. Allah'ım inşallah param vardır. Oh. İyi, en azından param var. Çünkü ölmek istemiyorum. Ölünce çok kötü oluyor. Şalak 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 şalak. Bismillah. Adam olacaksınız. Neyse. Ee, şey buradaki al ana. Lan altına suyun içine düştü. Bekleyin, şu zırhımı çıkartmam gerekiyor. Nerede benim zırhım? Ee, Oha. Şuna bak, yüz yirmi sekiz, bu seksen yedi mi? Bunun gibi bak. Ha, yani çok fazla bir şey var bunda. Bu da mı suyun içinde biri? Oha. Abi yok. Aa, sandık. Sandık anahtarı buldum. Bu ne? Bu tip ne? Heh, kan anahtarı çıktı. Bu kan anahtarları da bitmez ki, bölümü geçtim. Çok iyi. Tamam. Oh, öyle şükür ki ya. Yani zor bir bölümdü. Ben hayatımda bu kadar zor bir bölüm yaşamadım. Kardeşim biz reklamlık mıyız? Messi. Neyse bu videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı sakın unutmayın. Böyle serinin gelmesi için. Görüşürüz ve.